Merhaba arkadaşlar, Evdeki Mutfak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif ve lezzetli bir tarif olan gelin pastasını yapacağız. Dilerseniz tarife geçelim. 4 adet yumurtayı bir kabın içerisine alıyoruz. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Ve yumurtanın sarısı çıkıp beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Yumurtamız beyazladıktan sonra 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyoruz. Ve çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar mikser yardımı ile çırpmaya devam ediyoruz. Pişirme kabımıza biraz yağ gezdiriyoruz. Ve bir fırça yardımıyla her yere dağıtıyoruz. Ardından kekimizi pişirme kabımıza döküyoruz. Bir spatula yardımıyla her yere gelecek şekilde dağıtıyoruz. Kekimizi daha önce ısıttığımız fırınımızda 180 derece 15 dakika pişiriyoruz. Muhallebisi için tenceremizi ocağa alıyoruz ve ardından 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 paket de vanilya ekliyoruz. Ardından muhallebimiz kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam edelim. Muhallebimiz kıvam aldıktan sonra muhallebimizin altını kapatıp soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebimizin üzerine bir paket krem şanti ekleyip pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpalım.
Ve kekimizi ıslatmak için 2 su bardağı soğuk sütün üzerine 2 yemek kaşığı toz şekerini ilave edip karıştıralım. Ardından pişen kekimize bir kürdan yardımıyla delikler açalım. Hazırladığımız şekerli soğuk sütü kekimizin üzerine ilave edelim ve çekene kadar bekleyelim. Ve kekimiz sütü çekinceye kadar beklemeye devam edelim. Ardından muhallebimizi kekimizin üzerine dökelim ve bir spatula yardımıyla düzeltelim. Üzerine Hindistan cevizi döküyoruz. Ve ardından kekimizi keselim. Kekinizi dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Antep fıstığı ve ceviz kullandım. Ve kekimiz sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.